Life scenes, okay?
Mısır'dan Nur'la olan sohbetimize devam ediyoruz.
People are working, people are building everything. So it's like you're taking your life with you.
Konumuz hala reenkarnasyon.
So you come back with your body, also you take the material stuff with you.
Kendisine bir sonraki hayata geçerken Mısırlıların neler yaptığını sorduk.
So you have the same experience or even better, you record the better experience.
O da bize şu anda sahip oldukları kral, kraliçe gibi iyi olan konumlarını koruyabilmek için, hatta sahip oldukları zenginlikleri koruyabilmek için türlü türlü kayıtlar aldığını anlattı.
Wow. Now I'm going to record everything <laughs> what you wish. <laughs> Everything, everything you write, okay? Like you have defeated your enemies, maybe you you, you're not, you're not the winner, but you wrote that I have defeated my enemies, I have killed my enemies, blah, blah, blah.
Bedenlerini tekrar e, aynı bedene dönebilmek için, daha doğrusu konumuna dönebilmek için mumyalayarak koruduklarından bahsetti.
So you next life, you're a winner, you're not a loser.
Ama en önemli şey ise bu hayatta bir hastalık problemleri varsa bunları artık daha iyi konumda yaşayabilmek için dilekler dilediklerini ve dileklerini yazdıklarını, mesela düşmanlarını yendiklerini, hep kazanan olduklarını, sağlıklı oldukları gibi dilekleri yazdıklarını sordu.
So, is this your first life or which life? <laughs> Me as Noor, this is my, my like concept, okay, or this is my belief. It has nothing to do with India or Egyptians. No, I think it's not my first life.
Ben de merak edip Nur'a bu hayatın ilk hayatının olup olmadığını sordum.
Because you are a guide about Egypt and you know everything about Egypt.
Kaçıncı hayatı olduğunu sordum.
<laughs> Oh, trying to know, you know, we can't know anything because it's, it's really uh, very old and uh, it needs a lot of study and research and different views.
O da şunu söyledi. Ben dedi hani Nur olarak e, bu benim kendi düşüncem ama ilk hayatımın olmadığını düşünüyorum dedi. Bütün insanlar olarak birbirimize bağlı olduğumuzu, Mısır'da çok fazla araştırılacak şey var.
But I feel like it wasn't my first time to be here. Okay, sometimes you feel like, oh, I, I, I have seen this, I know these people, we are connected.
Ancak ben gittiğim her yerde buraları tanıyorum, hissediyorum diye bir duyguya kapılıyorum dedi.
This is my belief, okay? Has nothing to do with Masr Egyptians.
Ben de şunu söyledim. Evet, gerçekten birbirimize bağlıyız ve kesinlikle Nur'un Mısır rehberi olması tesadüf olamaz.
Thank you so much. Thank you. It was my pleasure and have a good trip here in Egypt. Bye. Thank you.